Başkanım buradayız. Emin buradayım. Bu limon otu hakikaten çok faydalı, çok güzel. Güzel kokuyor başkanım. Çayı çok güzel ya, geldiğinde içiyorsunuz işte. Bugün burada Balıkesir'imizin o muhteşem, o enerji veren, o bereketli topraklarında dört element bir alem temasıyla düzenlediğimiz ve bu sene uluslararası bir boyuta taşıdığımız Uluslararası 6. Balıkesir Aromaterapi Festivali lansmanında sizlerle birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Amacımız kadim bilgilerle modern bilimi harmanlayarak doğanın bize sunduğu şifa kaynaklarını çok daha geniş kitlelere ulaştırmak ve bu alandaki farkındalığı arttırmak ve Balıkesir'imizi aromaterapinin merkezi yapmak. Hava, ateş, su ve toprak elementlerini odağa aldığımız festivalimiz doğa, sağlık, bilim ve kültürün buluştuğu zengin içerikler içerisinde olan bir festival olacak. Festivalimiz boyunca birbirinden değerli bilim insanlarımızı, araştırmacılarımızı ve sektör profesyonellerimizi hep birlikte burada ağırlayacağız.